Gördüğünüz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor. Sadece çınlıyor. Duymak ister misiniz? Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok acıtmıyor. Acıtmıyor. Evet, bu acıttı. <laughs> Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? <laughs> Sanmıyorum. Demek istediğim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Hepsi işini yaparken öldü. Benim de öleceğim gibi. Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. Ah. Ah. İşe koyulma vakti. Ah, ah, ah. Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... Hey Rab. Rabi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim?
O şey, <laughs> bu bir belgesel için benimleler.
Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin? Hayır abi, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin.
Ölmek istemiyorum adamım.
Ölmek istemiyorum adamım.
Ölmek istemiyorum.
Hadi adamım, lütfen adamım, lütfen adamım.
Bunları silebilirsiniz değil mi?
Ah, işte başlıyoruz. İşte bak. Ah, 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 siktir! Ah, ah, kapanışı yapayım o halde. Öyle. Demek istediğim şu ki...
Üzgünüm Rami.
Ah, ah,
Biz buradayız. Arkanı döner misin?
ah, ah, özür dilerim.
Sorun değil.
Böyle nasıl?
Böyle iyi.
Ah,
Devam et dostum, devam et.
pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi ürünler olmaya devam ediyor. Ama siz ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Sokakta değil bilirsiniz. Normal bir tavşan gibi tarlada olurdum. Ama... Ah, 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 bu çok iyi. Çok, çok iyi.